Biliyorum, duydum abi.
Evet Harun. O kedi buraya gelecek dedimse gelir. Getirir.
O kedi buraya geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Geliyor mu Harun?
Ben burayı kontrol ediyorum. Sen şey yap.
Kepçe var mı?
Turna olsa kepçeyle alamaz o turnayı. Uzun böyle.
E bırakırız o zaman ya. <laughs> Tur, turnaysa.
Ya ufağını alırsın sen. Böyle bir tane yakala da göreyim, al bakayım nasıl alıyorsun. Nasıl girecek?
Girmez.
Ali abi ne güzel turnaydı eşekliğimiz.
Eğer sağa doğru geliyorsa sen de sağa doğru gel.
Abi ona bakıyorum sağında. Çok hafif sağında. Yani çok sağında değil.
Nasıl?
Harun en son turnayı gözünden vurdu bugün. Ama ne dedim ben Harun? Azıcık elleyeyim oltayı. <laughs> Azıcık elledim oltayı.
Eğer seninkine takılı değilse bu da gerdi iyice.
Ee, kim alacak onu? Kepçe de yok ha.
Başka misneye de takılmış da olabilir.
Senden iyi kepçem var.
<laughs>
Kaptan.
Nasıl yani?
Atlayacaksın, alacaksın.
Hani sen dayanamazsın.
Kim?
Biliyorum ben seni.
Ver gazı.
Mehmet alır ya.
Diyarbakırlı Ali de yok kepçeci.
<laughs> Hiç sorma.
Bu hala patır almadı. Bu baraküda.
Taşa girmesin.
Bir tane ışık yok, bir tane fener yok, bir tane kepçe yok.
Ya kepçesiz hayret bir şey ya. Kepçesiz nasıl balıkçılık yapıyoruz ya?
Diğer dalganı mı
Ha su yaptı işte orada. Hmm. İri o balık ha. Turna turna. Hiç atlamıyor bak.
Baraküda. Wow, çok güzel su yaptı. Nasıl alacağız onu?
Aybaşı beziniz var mı?
Turna mı ne bu?
Turna gibi.
Nasıl alırız? Kepçe yok. Hadi. Hadi abicim hadi.
Abi
Yap bir güzellik. Çıkart.
Misineye mi takılmış?
Çıkart.
Harun gelmiyor mu?
Yo, geliyor da biraz çıldırdı parayı görünce.
Ali çıkart montunu. Hadi abicim soyun. Evet. Uzun Ali alacak turnayı.
Bundan mı şey mi?
Turna gibi.
Elimde abi.
Taşa dikkat. Ali dikkat kaymayasın.
Evet turna. Bak turna olacak.
Turnayı gözünden vurdu Harun.
Turna olacak.
İleriden söyledim turna olduğunu.
Lüfer olsa atlar bir kaç sefer o.
Ee, kaç sefer atlar.
Ya vurduğunda söylemedim abi turna diyor. Bu saatte turna vuruyor.
E, tam saati be Murat.
Turna ha.
Ha.
Yok Ali, Ali kepçe.
Bu gelmiyor.
<laughs>
Ya.
Niye gelmiyor? Bir başka misine var mı? Senin misineye mi takıldı?
Evet evet. Bu, buna, buna takılmış buna.
Yavaş yavaş getireceğiz onu.
Adem hocam sen boşluyorsun.
Ben boşladım.
Hoca biraz sola geçer misin? Tamam.
Oo maşallah.
Vay turnoş!
Wow. <laughs> Turnanın kralı be.
Biraz daha yanaştırıyorum, bekle bekle.
Misineden tutma.
Panik yok. Yavaş. İşte budur.
Kopart misinesini kopart. Öbürü rahatlasın.
Bak aman Ali abi.
Bak aman aman Ali.
Aman aman.
Benim misineyi kopar, benim misineyi.
Turnaya dikkat.
Şimdi kurtaralım arkadaşlar. Tamam şimdi misineyi kurtar abi.
Harun tebrikler evlat.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Sar onu. Bırak balığı lan. Misinayı sarsın.
Misine var, misine balıkta, o yüzden söylüyorum.
Yanlış misineyi mi koparttın yoksa?
Harun'unkini kapattın lan.
Hayır hayır.
Mavi.
Mavi de o da ağzında abi.
Ha.
Işık yok mu?
Dur dur, elini sokma, elini sokma. Penseyle alırım, dur.
Dur. Şu şurada bu da bu içine girmiş. Hoca içinde bu.
Ne yedi?
Bir saniye.
Oh balığı yemiş.
Abi elini sokma. Elini sokma, penseyle
Zaten balığı yiyecek,
Ağzını
alırım, dur.
zarganayı yiyecek. Aman ha.
kapatırsa elini valla.
Çok sakat. Ali abi dur. Ali abi.
Acile, acile,
Ya pense yok mu sizde ya?
Ali abi dursana, dur dur.
acile bile götüremeyiz ya.
La Harun dur la yeni.
Abi yutmuş diş var onda.
Abi pense yok mu sizde pense?
Bak bir vuracak kanca eline girecek.
Bak kuyruğuna kadar yutmuş.
Dur. Yanağında yanağında dur. Ya çıkmaz ya vallahi bak. Güzel turna.
Aynen öyle.